Gastroenteroloji uzmanı Profesör Doktor Kadir Demir yanımda. Mide rahatsızlıklarını konuşuyoruz ki reklama gitmeden önce sadece reflü için, mide hastalıkları içerisinde ülser ve gastrit için değil de sadece reflü için bir beslenme programının olması gerektiğini söylediniz. Şimdi biz salçayla soğanı kavurarak yemekler hazırlarız. Reflüsü olanlar neye dikkat etsinler?
Şimdi bir, en önemlisi yiyip 2 saat uzanmasınlar dedik. İkincisi o kapak sistemini gevşeten ve kaçışı arttıran yağlı yemeklerden uzak durması lazım.
Kızartma gibi.
Yağlıyı eğer açarsak kızartmaları giriyor, yağ, salçanın örselenmesi giriyor, soğanın kavrulması giriyor, susam giriyor.
Susam,
Yani içinde yağı fazla olan her şey giriyor.
ceviz.
Mesela ceviz de giriyor. Yani eğer, ama cevizi çok fazla yiyemiyorsunuz ki 2 tane yiyorsunuz, 3 tane yiyorsunuz ama biraz fazla yerseniz o da keza gene reflü şikayetlerini artırabilir.
Aynen.
Onun dışında bol miktarda yemeyeceğiz. Çünkü kapak biraz gevşek. Eğer içini çok doldurursanız geriye kaçışı kolaylaştırırsınız. Azar azar yiyeceğiz. Bir kere son derece iyi çiğneyeceğiz. Ve otururken de çok uzun oturmayı, mesela günün yorgunluğuyla eve gelen, özellikle çalışan anne ya da baba ya da kadın ya da erkek yemekten sonra genellikle kanepe kavgası yapıyor. Öyle değil mi? Ama ya köşe kavgası.
Köşe köşe. Köşeleri seviyoruz. Benim de vardır köşem.
Hatta değil mi? <laughs> Yani şöyle bir uzunlamasına yatıyoruz. Şimdi ondan sonra reflümüz artıyor. O, özellikle yemek sonrasında uzun oturmayı kaldırmamız lazım. Tabii ki bazı lifi yoğun olan ya da yağlı olan gıdalar mide boşalımını da azaltıyor. Mide boşalımı uzayınca da reflü şikayetlerimiz artabiliyor.
<laughs> Mesela bulgur pilavı reflüsü olanlara dokunur mu?
Aslında dokunmaması lazım eğer çok yağlı değilse. Ama bulgurun içinde posa çok fazla olduğu için hele hele kabızlığı olan bir hassas bağırsağı olan, bizim İBS dediğimiz huzursuz bağırsağı olan insanlarda korkunç şişkinlik ve karın ağrısı olur.
Bir de biz toplum olarak çok güzel fazlaca böyle doyana kadar istediğimiz kadar yiyip sonrasında maden suyu içeriz.
Evet.
Bu yaptığımız bir doğru mudur, değil midir?
Şimdi o niye içilir onu bilmem. Çünkü bizim insanımız genellikle geğirmeyi seviyor. Yani gaz çıkınca rahatladım diyor.
Ay çok alemsin.
Şimdi gazı yaratmak <laughs> çok zor. Yani onun için lük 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 kolayı içip de geğiren var. Sodayı içip de geğiren var. Maden suyunda çok fazla karbondioksit yok bildiğim kadarıyla. Onda çok geğirtilmiyor ama soda içiyorlar. Ve ondan sonra geğirince bak rahatladım diyor. <laughs> Aslında yaptığı içtiği havayı çıkarmak. Ama bazen bunu huy haline getiriyorlar. Elinize buhar değdi ve yanıyor. Ne yaparsınız?
Değil mi? Üflersiniz. Neden?
Refleks bir.
Çünkü üfleyerekten onu rahatlatırsınız. Aynı şey reflülü olan insanlarda eğer yemek borusunun o alt kısmında bir problem varsa mide havasını çıkartarak orada yarattığı hareketle rahatlama hissini duyuyor kişi ve onu huy haline getiriyor ve sürekli gark, gark, gark diyor. O garklayanların da çoğunda reflü var. Yani hava hareketiyle birlikteki o yemek borusundaki yaranın üstündeki o hava bir rahatlık sağlıyor kişiye. O da yanıltıcı olaraktan bunu huy ediniyor ve onu sürdürüyor. Yoksa bir insan birden fazla geğiremez.
Aslında her dakika olmaz o.
Tabii tabii olmaz. Siz tabii bir kere yelleniyorsunuz, ikinci kere isteseniz yellenebiliyor musunuz?
Alışkanlığa çeviriyoruz sonrasında.
Yellenemiyorsunuz. Çünkü yellenmek için rektumun içinde havanın olması lazım son bölümde. Onu da bir kere de atıyorsunuz. Ama siz eğer kullanabilirseniz omuzlarınızla falan havayı yutup çıkartabilirsiniz. Hani bazı programlarda böyle yetenek falanla çıkıyorlar, göbeklerini oynatıyorlar midesini.
Evet.
O mesela havayı yutuyor ve onu hareket ettirip ondan sonra çıkartabiliyor. Yani bu omuz hareketleri ve göğüs hareketleriyle kişi hava yutmayı öğrenebilir. Ve o hava yuttuğunda çıkartaraktan da o esintiyle de reflüsünü rahatlatabilir ve bunu huy haline getirir. Yoksa değil.
Aslında o midedeki gaz değil aslında.
Hiç kimse birden fazla geğiremez. Eğer birden fazla bir insan geğiriyorsa o mutlaka ve mutlaka havayı yutuyordur ve çıkartıyordur. Bir dikkat edin onların. Hepsinin kaşı gözü oynar. Gark den. Normalde geğirme gark dersin çıkar. Gark diyorsa
Bir alışkanlık o.
tabii o hindi gibi havayı yutuyor ve çıkartıyor.
Kendimizin oluşturduğu.
Yani o tamamen kendinin yarattığı bir alışkanlık.
Kafein ve kakao gibi mesela kahvede de öyle mide asitini artırdığı söylenir.
Artık.
Uzak mı durmak lazım?
Aynı şekilde şey de yapar ama güzel tatlar. Bence tatlardan uzak durmamak lazım. Ne zaman yiyeceğini bileceksin. Yani özellikle reflü şikayetlerini de artırır her ikisi de. Kafein de kakao da yemek borusu mide arasındaki o kas sistemini gevşettiği için. Eğer gündüz öğleden sonra yerseniz uzanma ihtimaliniz olmadığı için rahat atlatabilirsiniz. Ama gece televizyon seyrederken eğer bir çikolata ya da ona benzer kakaolu bir spangile falan yerseniz o zaman akşam yanaraktan uyanırsınız.
Türkan Hanım sormuş. Reflüsü olanlarda gece uyurken ağız akıntısı olur mu demiş.
Şimdi şöyle, biz Eğer reflümüz olup da mide asiti yemek borusuna kaçarsa vücudun yaptığı bir savunma mekanizması var. Hemen ne yapıyor? Tükrüğü arttırıyor. Tükrü asitin karşısı alkali. Tükrük aşağı inerken onu sıyırıp nötr hale getirip yıkayaraktan gidiyor. Bunu biz mesela şöyle diye önerebiliriz hastalarımıza. Reflünüz oldu ve burada bir yangı hissettiniz. Yanınızda hiçbir ilaç yok. Ne yaparsınız? Aynen bardağı alıp yudum yudum içerek orayı asitten arındırırsanız da aynı şekilde ne yaparsınız? Kendinizi rahatlatırsınız. Eğer reflünüz varsa, tükrüğünüz artacağı için ve gece de yatış zamanında, yatış pozisyonunda yutkunmak zor olduğu için ağzınızdan biraz salya akabilir. Ama bu şarıl şarıl değildir.
Reflüsü olanlar sabah aç karnına, hani kahvaltıdan yarım saat önce mideyi çevreleyen koruyucu bir hap alıyorlar. Bunu devamlı almak doğru mu?
Şimdi şöyle, onlarda bir kere hiçbir mide hapı koruyucu mide hapı değildir. Mide asitini azaltan ilaçlar kullanılıyor. Bir çok yaygın kullanılan bir ilaç grubu ve yapılan araştırmalarda görülmüş ki sadece ve sadece üçün bir tanesinde doğru kullanılıyor. İkisi gereksiz yere kullanılıyor. Çünkü insanlar bir ara siz de yaş itibariyle o dönemi hatırlamazsınız. Küçüksünüz <laughs> çünkü. Ama bizim dönemimizde her antibiyotikle birlikte vitamin verilirdi.
Mide hapı.
Niye? Çünkü bağırsaktaki mikroplar ölüyor da o mikroplar işte vitamin yapıyor da onu verelim diye. Öyle bir şey yok. Şehir efsanesi. Yani bu da öyle. Şimdi öyle bir şey oldu ki ne ilaç alırsa alsın mideni de korumak lazım diye insanlara mide koruyucu adı altında o asit azaltıcı ilaçlar veriliyor.
Çok doğru. Bir avuç kadar ilaç kullananlar mutlaka sabahları o ilaçtan içerler, mide koruyucu.
Tabii tabii.
Aslında ilgili değil mi?
Ama onu gerekmeyebilir. Yani gereken insanların alması lazım. Çünkü mide asiti doğal bağışıklık sistemimizin ilk kapısıdır. Solunum yoluyla gelen mikropları bademciklerimiz halleder. Ama ağızla aldığımız mikropları kim hallediyor? Mide asiti hallediyor. İlk adım o. Eğer biz onu aşağıya çeker isek bir takım olumsuz şeyleri yaratabiliyoruz. Aynı şekilde bir takım vitaminlerin emilmesi, demirin emilmesi, B12'nin emilmesi için de mide asitine ihtiyaç var. Ondan dolayı mutlaka ve mutlaka mide asitini gereksiz yere aşağıya çekmemek lazım. Bir de dikkat edilmesi gereken bir şey, o ilaçlar ilaç değil.
Ön ilaç, vücutta ilaç haline geliyor. Siz aç karnına alıyorsunuz, o emiliyor ve midenin duvarına gelip orada mide asitiyle aktifleşiyor.
Aa.
O yüzden de aç almalısınız, yarım saat sonra yemek yemelisiniz. Diyelim ki yemek yemediniz. O zaman o ilacın yarısını ilaca çeviremiyorsunuz ve çişle kakayla atıyorsunuz. Yani eğer ondan %100 randıman almak istiyorsanız aç almalısınız ve yarım saat sonra mutlaka bir şeyler yiyip mide asitinizi uyarmalısınız.
Mide rahatsızlığı olanların bitkisel tedavisi var mıdır? Mesela zeytinyağı bir yemek kaşığına koyup döküp içerler. Ya da kantaron yağı gibi. Böyle bitkisel bir tedavisi var mı? Orayı yarası varsa onaracak.
Yani genelde yok. Yani bir tane vardı da her yere de bir türlü şey unutuyorum. Zeytinyağının içine koyarlar, onu hemoroide sürerler mesela, iyi olur. Yok işte kudret narı.
Kudret narı.
Kudret narı mesela bir ara bir efsaneydi.
Bravo Berna'cığım.
Her yere zeytinyağına koyuyorlar. Hemoroide sürüyor, hemoroid geçiyor. Mideye içiyorlar, <laughs> mideye geçiyor. Yani bunlar çok olumlu şeyler değil ama genellikle o tip bitkisele yönelen insanlar zaten kendine dikkat eder oluyorlar.
Çok kullanmış.
Yani daha az yiyorlar, daha az tahriş edici ilaçlar alıyorlar, karınlarını aç bırakmıyorlar, mide asitini hep aşağıda tutacak şekilde yaşıyorlar. Çok fazla bilinen bir olay yok. Bir tek şu var, ilaç olmadı ama özellikle Güneydoğu'da, Antep yöresinde Ramazan'da satılan, içtiniz mi bilmiyorum, meyan şerbeti vardı.
Her daim var.
Yani meyan şerbetinin içinde karbeneksolon denilen bir madde var ve bu madde mide asitini azaltıyor ve su ve tuz tutuyor vücutta.
İçtim. Çok iyi geliyor. Hazmı kolaylaştırıyor.
Bu su ve tuz tuttuğu için ilaç haline gelemedi. Çünkü zararlı bir etki. Halbuki biz mesela Gaziantep'te meyan şerbeti Ramazan'da çok içilir. Son derece güzel bir şey. Neden?
Evet.
Çünkü hem mide asitini azaltıyorsunuz, hem su ve tuz tutaraktan Ramazan'da susama hissini öteliyorsunuz. Yani bu da halkın <laughs> bulduğu koca karı işi olabilir ama çok tıbben de doğru olan, zemini olan bir işlem.
Gerçekten midesi rahatsızlık çektiğiniz zaman Antep'te hemen bir meyan şerbeti getirirler ve hakikaten mideyi çok rahatlatır.
Tabii tabii. Çok.
Baş ağrısınız varsa ona da çok iyi gelir. Nedeni de öğrendik neymiş.
Evet.
Dilek Hanım sormuş. Midedeki ödem ne kadar sürede geçer? Gerçekten midesinde şişlik olanlar vardır. Midem çok şiş derler. Neden olur?
Şimdi midede şişlik, duvardaki şişlik ödemle ilişkili değildir. Midedeki havayla ilişkilidir ve zannedildiği gibi de midede fazla hava yoktur. Eğer hava varsa insan onu geğirir ve çıkartır. Çünkü son derece basit bir işlemdir geğirmek ve bir nimettir. Geğirirsiniz ve çıkartırsınız. Esas hissedilen şişkinliğin sebebi kalın bağırsaklardır. Kalın bağırsaklardaki mikropların yarattığı havadır, gazdır.
Yutulan hava genelde midede geğirme yoluyla çıkartılır. Yani yutulan havanın alttan çıkma gibi bir şanssızlığı genellikle yoktur. O yüzden de mide duvarındaki şişlik ödemle ilişkili değildir.
Cemre Hanım, 7 aylık hamileyim.
Ah ne güzel, Allah kavuştursun.
Ay Allah'ım tamamını erdirsin inşallah. Midem delinmiş gibi ağrıyor. Doktorum folik asit vitamini verdi. Bu ilacın etkisi mi yoksa midem çok ağrıyor ve istifra ediyorum nedendir?
Şimdi gebe olan insanda karında büyüme olduğu için karın basıncı artar ve reflüye yatkınlık olur. Folik asit özellikle çocuğun beyninin gelişmesi için, nöral tüp dediğimiz bir olay, onun gelişimi için beynin mutlaka alınması gereken bir vitamin. Ama her vitamin gibi aç karnına alırsanız mideyi tahriş eder. Asit uyarımında bulunur. O yüzden de tok almasını ben önereceğim. İştahsız olan çocuklara hep vitamin verirler. Niye? Mide tahriş olsun da asit salgılansın da çocuk yemek yesin diye. Aynı mantıkla hanımefendi ne yapacak? Tok alacak, bu olayı ortadan kaldıracak.
Tuğba Hanım sormuş, mide kanaması neden olur diye.
Mide kanaması neden olur? Aynı elimizi kestiğimizde niye kanar elimiz? Damar açıldığı için. Eğer midenizde bir yara varsa ve damar da yırtılmışsa oradan kanama olur. En önemli sebebi mide ülserleri, 12 parmak bağırsağı ülseri ve kanserlerdir. Bir de öğürmeyle birlikte, biz öğürmeyi çok fazla istemeyiz. Öğürünce de yemek borusunun alt kısmında yırtıklar olup kanamalar olabilir. Mutlaka ya ülser ya da yırtık olması lazım.
Son sorumu soruyorum. Berna Hanım sormuş. Mide küçültme ameliyatı oldum. Mide küçültme ameliyatı olan kişilerde mide kanseri riski daha fazla mıdır?
Hayır. Ama bilsin ki Ferda Hanım 2 yıl sonra iştahını tekrar getirecek hücreler ortaya çıkacak ve eğer yemeye başlarsa 7 yıl sonra da ameliyat öncesi kilosuna dönecek. O yüzden de mide ameliyatı oldu, midem küçüktür diye güvenmesinler. İlk 2 sene iştahı üreten hücreler ortadan kaldırıldığı için kişilerin hiç iştahı olmuyor. Ama sonra tekrardan iştah yerine geliyor. Yerseniz o küçücük mide tekrardan eskisi gibi kocaman bir mide olur ve %70-80 hasta 8. sene sonrasında eski kilosuna dönüyor.
Öyle mi?
Tabii yani çok bu işlerle ilk anılan bir şarkıcı arkadaşımız var. Ölümlerden döndü, kelepçe taktırdı falan.
Evet.
Son halini ben gazetede gördüm. Hakikaten eskisinden daha bir öte olmuş. Yani çünkü şurayı değiştirmediğiniz sürece, Değişmek de insanın değişmesi mümkün değil ancak ıslah olabilirsiniz. Yemek alışkanlığınızı değiştirmediğiniz sürece zayıf kalmanız mümkün değil.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Kadir Bey.
Ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
Tekrar ağırlamayı çok isterim.
Ha, sağ olun.
Karaciğer konuşalım.
Tamam, yağlanma konuşalım.
Yağlanma konuşalım.
Gerçekten.
Gerçekten. Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Eksik olmayınız.
Kendinize iyi bakın. Çok hoş bir programdı.
Siz de öyle.
Teşekkürler.
Eksik olmayın. Çok sağ olun. Buyurunuz. Buyurunuz.